Evet arkadaşlar, hızlıdan girdik. yirmi beş kişi basmış. Ee, bakalım kağıdı alabilirsek. Hadi ver ver. Çok güzel. Ladder point. Ladder point istiyor. Onu nasıl alacağız ki? Buna da el koymuşlar arkadaşlar. Yani bu event'e de giremeyeceğiz herhalde. Ladder point şu oluyor. Şu sağ taraf dolu değil diyor. E, ne, ne yapacağız? Buradan alalım. Buradan al bize o zaman. Kaos. Tekrar giremiyoruz. Bu kadar mı? Oyunu mahvetmişler ya. Resmen oyunu mahvetmişler. Soralım şuradan. Yani bu kaos bizim için önemliydi. Buradan yani bunu bari getirmeyin ya. Arkadaşlar kaos iptal. Keşke de aldım. Öyle de giremedik. Bekleyelim. Resmen rezillik ya.
Yani burada şöyle bir eleştiri yapayım. Yani buna bunu niye getiriyorsunuz? Zaten gördüğünüz gibi yirmi beş kişi katılmış. Hani oyunda bir event var. Şimdi benim levelim yetmiş. Ben C Z'de nasıl adam keseyim? İtemlerim belli, şeylerim belli. Yani oyun yönetimi gerçekten saçmalıyor arkadaşlar. Hani bunun bir açıklaması yok ya. Size şöyle açıklayayım hiç bilmeyenler için. Şu benim solda bulunan N P'm. Adam kestikçe altmış yetmiş falan geliyor. Tabi partinizden biri de kestikçe size gelir. Dağılıyor yani. yirmi geliyor, otuz geliyor, her neyse. Şu sağ taraftakini istiyor. Yani diyor ki oyun sana git Ronarkland'a e, adam kes veya kesilen partide bulun. Ama şöyle bir sıkıntı var arkadaşlar. Yani bu serverda ben bu itemlerle hiçbir adamı kesemem. Hiçbir e, P K partide beni almaz. Yani bu gördüğünüz gibi zaten katılım bayağı az, yirmi beş kişi. Hani resmen bilmiyorum ya. Gerçekten Knight pişmanlıktır. Yani adamlar nasıl daha kötü olabiliriz düşünüyorlar. Buluyorlar bir şekilde. Gördüğünüz gibi kaosa girmeye şey satıyorlar buradan. Yani T L ile aldım ben bu kağıdı. Hani ekstra girebilmek için. Size de göstermek istedim ama gördüğünüz gibi e, kapatmışlar yani. Hani bunu bir an önce düzeltmeleri lazım. Şu eventi zaten giren sayısından belli. Yani bu event aslında çok popüler bir eventti zamanında. Ee, yine bir takım cosplay'ların olması falan bu eventin popülerliğini düşürdü. Çünkü içeride isimler gözükmüyor. En son ekran önünüze çıkıyor artık. yirmi dakika sonra mı, otuz dakika sonra mı ne? Yani bu çok aptalca bir şey ya.
Yani bu kadar Türk player'ın olduğu bir yerde bunu kim talep edebilir Allah aşkına? Şu sağ taraftaki N P'ye göre biz eventlere girelim mi? Kim talep edebilir? Yani iyice saçmalıyorlar. Bunu bir an önce düzeltmeleri lazım. Hani zaten oyunda belli başlı birkaç event var. Ee, onlara da bu şekilde girememek. Neyse, videoyu burada bitirelim. İnşallah yönetimden birileri izler bu videoyu. Ne diyeyim yani. Ee, çok saçma bir şekilde saçma kurallar var. Hadi bazı eventlerde neyse koyabilirler işte yetmiş F T'sinde. Gerçi onu da yapmamaları lazım. Çünkü adam yetmiş levele kadar kasıyor buna girebilmek için. Bir şekilde emek harcıyor. Bir şekilde kasıyor. Yani sen bu adamı niye içeri almıyorsun? O adam neyine P K'sın? Veya sadece pazar yapan birisi ise e, neyine P K yapsın yani. Saçma. Şu rift neymiş ya? Bir soralım, konuşalım. Yani kaosa bir levelinden tut. Herkes girebilmesi gerekiyor ya. Şu parayı koyalım. YouTube'dan izle diyor adam. Rift diye bir etkinlik gelmiş. Telefondan bakayım.
Hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Ee, bugün Türkiye'de Nasıl giriş yapmalıyız? İçeride neler yapmalıyız? Neler yapmamalıyız? Ee, haydi şimdi geçelim. Arkadaşlar, bu etkinliğe girmek için Elbrand Gate'in hemen yanında var. Buraya geliyoruz. Sağ tıklıyoruz.
Hmm, premium istiyormuş.
Birinci seçeneğe tıklıyoruz.
İşte saçma.
Tekrar OK diyoruz. Ve bir amblem keyword ne derseniz karşı yapabilirsiniz.
İşte premiumları ben tanıtayım size.
Alıyoruz. Bir gün geçerlidir. Tam bir gün geçerlidir. Üzerimize alıyoruz. Bunu aldıktan sonra geliyorsunuz.
Bu arada Rift videosunu izliyorum.
Sağ tıklıyorsunuz. İkinci sekme Gift Board. Buna tıklıyorsun. Party. OK. Devam edelim. Şurada görelim. Bakın bir tane verirsek Ice Snow alabiliyoruz. Onlardan bahsedeyim. Mesela Fire için arkadaşlar şöyle bir şeye bakacağım. Bakın arkadaşlar, şunu denemek istedim. Ben bunu size göstermek istedim. Tıkladınız. Full Moon Rift Board tıkladınız. Size böyle bir yazı geldi. Bu ne anlama gelir biliyor musunuz? Şöyle diyor. Diyor ki içeride sayılı bir oda var. İçerideki sayılı odaların hepsi dolu olduğu için beklemen gerekiyor. Diğer parti çıksın. Ondan sonra
Neyse bu videoda premiumları tanıtayım. Bilmiyorum yani bu konu hakkında bir fikrim yok. Adamın dediği kadarıyla. Şimdi premium'u dediğim gibi siteler aracılığıyla alabiliyorsunuz. Ee, falan filan.